Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirin. Evime, mutfağıma, kanalıma gelin beraber helva yapalım. İrmikle un karışık yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yemek kaşığı margarinim var. Arzunuza göre tereyağı koyabilirsin. Bir çay bardağı da sıvı yağım var. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ocağımızı yakalım. Yağım eridi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak irmik. 2 bardak da un ilave edeceğim sevgili arkadaşlar. Siz sade unla da yapabilirsiniz. Yarı yarı irmik yarı un da yapabilir. Sade irmikte de yapabilirsin. Ama bu tarif daha harika oluyor. Ne yapıyor? Nasılsınız sevgili arkadaşlar? İnşallah iyidirsiniz. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah. 2 bardak şeker, 3,5 su bardağı su. Siz arzunuza göre sütle de yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Altını açalım. Yarı su yarı süt de koyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Arzunuza göre şerbetimiz kaynasın. Şekerimiz eriyene kadar böyle biraz karıştıralım. Canınız tatlı istediğinde pratik, güzel bir helva tatlısı sevgili arkadaşlar. Ramazan'da da hafif tatlıdır sevgili arkadaşlar. İnsan rahatsız etmez.
Rengi dönmeye başladı sevgili arkadaşlar. Bu tatlı tam Ramazan'da öğrenci tatlısı sevgili arkadaşlar. Pratik. Canları tatlı istediği zaman yapıp yenilecek. Aynı da bir misafiriniz gelse evde tatlı yoksa hemen pratik bir tatlıdır. Şerbetim kaynadı, kaynamaya geldi sevgili arkadaşlar, bir kaynar geldi. Altını söndüreceğim. Biraz daha kavuram, ondan sonra şiresiyle helvayı buluşturacağım sevgili arkadaşlar. Şiresini dökelim. Karıştıralım da sıçramasın. Karıştıra karıştıra bu zaten şiresini çekecek sevgili arkadaşlar. Bereketli bir helvadır. Sevgili arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz, ilk defa videolarımı görmüşseniz, abone tamamen ücretsizdir. Abone olabilirsiniz. Zil sesi açarsanız videolarımı paylaşırsam bildirimler size gelir. Sevgili arkadaşlar, Allah hepinizden razı olsun. Yorumlarınız için, beğenileriniz için ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Ben bir miktarda göz kararı ceviz kattım sevgili arkadaşlar. İsteğinize göre katabilirsiniz. Fındık da olabilir. Fıstık, fındık. Elinizde imkanlarla.
Altını kapatalım sevgili arkadaşlar. Servis yapalım. Tatlım böyle oldu sevgili arkadaşlar. Üstüne de böyle Hindistan cevizi sep. Dondurmayla da ikram edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yapıp denemek isteyenlerin ellerine sağlık, afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.